Selamlar herkese, ikinci bölümle devam ediyoruz. Şimdi bu bölümde demiştik ki e, tarla yapacağız. Ondan sonra şunları falan bir çiftleştirip üreteceğiz. Seri üretime geçecekler. E, suyumuz vardı, tamam, suyumuz hazır. O yüzden şöyle toprakları koymaya başlayalım biz. Mesela şöyle şurayı boylu boyunca toprak yapalım. Daha sonra şuraya ben bir su koyayım. Daha sonra e, şunu mu alsak? Dur bakayım. Nelerimiz vardı? Burada hiçbir şey yok. Oraya da bakıp duruyorum sürekli. Mesela şunları dönüştür. Şöyle al eline. Bizim huş ağacımız yoktu hiç, değil mi? Yok. Mesela şöyle koy şundan. Şimdi şunu geri alalım. Şunu şöyle, hatta oradan değil ya, şöyle. Oraya birkaç tane fazla bile koymuşuz. Şimdi bunun üstüne suyu koyacağız. Bir de şöyle yapalım. Topraklar nerede topraklar? Burada. Şurayı da bir kapatmış olalım. Şimdi burası kaç blok oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on blok oldu. Buraya bir tane su koysak böyle her tarafa yetiyor. Tamam, şimdi çapa yapalım o zaman. Şunu koy. Ondan sonra şundan yap. Çapa. O kadar ekecek bir şeyimiz de yok ki. İki tane şundan var. Ne ekeceğiz? Bir de bal kabağı şunlar falan var. Onlar da abuk subuk çıktığı için biraz daha geniş bir alana ihtiyacımız olacak. Şimdi şunları ekelim. Tohumlu bir yer gelişimini de yapmış olduk. Güzel. Bunlar da ıslanıyor. Şu ağaç bir türlü büyümedi. Yine bir şey çıkmadı. Nerede blok? Kırmaya başlayalım biz yine. Kır babam kır. Aha, ağaç büyüdü. Çok ani oldu. Neler var içinde? Elma var ve aha tohumlar var. Tohumları ekelim. Tohumların gelmesi iyi oldu. Hemen şunları ekelim. Bir de bu tarafa su gelmiyor mu acaba ya? Bir tane daha su gelse de bari sınırsız su kaynağı gibi bir şey yapsak. Hala var mı bilmiyorum da. Denemekten zarar gelmez yine tabii.
Şimdi uyarı verdiği zaman, yaratıklar çıkabilir dediği zaman bu sefer şey yapacağız. Çiftliği e, ilerleteceğiz. Tabii yaratık gelmeden önce bir koyun gelmesi lazım aslında ya. <laughs> Tam lafımın üstüne. Şimdi şurayı mı kırsam? Önce seni ilerleteyim şuraya doğru. Koçum sizden yatak yapacağız. Siz önemli varlıklarsınız. Gir şimdi içeri. Gir şimdi içeri. Gir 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 gir. İşte bu adamsın oğlum. Tamam, bir de demir çıktı zaman bunların tüylerini keseriz. Aa, gerçi sizin zemini toprak yapmak lazım. Değil mi? Öyle bir şey vardı. Siz onları yiyeceksiniz. Oradan şey olacak. Tamam bak burada çimlenmiş toprak var. Buradan sizin tarafa doğru uzatırız toprakları. Su bloğumuz varken, suyumuz varken çok da zor bir şey değil onu yapmak. Ben şu an ilerlememizi de görmek istiyorum. Yani kaç blok daha kırdığım zaman ilerlemiş olacağım filan. Onu da bilmediğim için sıkıntı oluyor. Neyse bir şey yapalım o zaman. Buradan suyu alsam mı? Ya da dur nasıl yapsak? Şu şeyi ilerletmek istiyorum da şöyle yapalım. Şuranın üstüne bir çıkalım. Şimdi şöyle burayı <clears throat> büyüttük. Aynı zamanda yani toprağı genişlettik. Arkayı da şöyle büyütüyorum. Neden toprağı böyle yaptık? İşte bunlar beslensin diye falan filan. Onu da bir daha söylemiş olayım. Şimdi şurayı bir blok genişletiyorum ve bir blok daha şöyle iki blok genişletmiş olacağım burayı. Maksat bu küçük çiftliğimizi sınırsız bloğumuzdan iki blok daha uzaklaştırmış olmak. Yani bunu kaydıramayacağımıza göre şu çiftliği kaydırırız, daha iyi olur. O yüzden şimdi şöyle yapalım. Tabii bayağı bir çite ihtiyacımız olacak. O yüzden şimdi şunlardan mesela e, çubuk yapalım. Bunlar dursun. Böyle hepsini aldığımız zaman hala daha alabiliyoruz herhalde. Bunlardan da aldık, tamam. Çitin rengi önemli değil zaten. Birbirine bağlansın yeter.
Şimdi siz gelin bakayım buraya. Şöyle yapalım size. Ondan sonra siz tavuk abiler. Siz de şöyle gelin. Sonra siz domuzcuklar şöyle olun. En sonda koyun beyler şöyle. Şimdi şurayı kıralım. İlerle. İlerle bakayım. İlerle. İlerle kardeşim. Çıkma dışarı. Senin ağzına sıçayım birader. İlerle. Uğraştırıyor beni ya. Tamam, bunu içeri sokmayı başardık. Şimdi şunları kıralım. Sonra şurayı bir daha toprak yapalım ya. Toprak burada boşuna kalmış oldu. Şimdi seni kıracağım. Lütfen delirme, tamam mı? Kaçma girişiminde bulunmayın. Bulunma kaçma girişiminde diyorum. Neyse sen içeri gir. Sen şöyle dibe kadar git. Sen gel şimdi. Gir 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 gir. İçeri girsene birader içeri. İlla havuç mu çıkartalım? Havucumuz da yok. Şimdi dur şurada bir. Şunu kıralım. Şunu bir daha kıralım. Şimdi bak. Sen şöyle duracaksın. Geç. Şimdi şuraya şundan koysak. Güzel. Peki ben nasıl çıkacağım buradan? Onu düşünmedik. Tamam. Bir şekilde çözdük. Ve baltamız kırıldı. Hemen balta yapıyorum. Ulan şu çiftlik de ne uğraştırdı be. Aa bak bunlar ne güzel bekliyor orada ya. Mis gibi, kapa şurayı. Tavuklar adamdır ya. Şimdi bak. Sen fazla ilerleme, tamam mı? Şöyle. Heh, tamam. Şuradan itibaren kıralım burayı da. Tamam, burayı da kırdık. Şimdi elimizdeki topraklarla koyunlar için biraz daha alan yapalım. Şimdi mesela bak şuradan başlayalım şöyle.
Başka nereden? Şuradan yapalım. Şurayı da kıralım. Düşmezsiniz herhalde. Nasıl koyacağız? Ha, tamam koyduk. Şuraya kıralım. Allah koyunlar full size çalışıyoruz ha. Ha bak çekildiler bak blokları koyayım diye. Adamsın lan. Tamam inşallah yeşillenir burası da. Yani buradan böyle yeşillendiyse oraya doğru da yeşillenir. O zaman biz kırmaya devam edelim bunu. Bakalım neler gelecek. Bir inek daha geldi. Harikasın. Hemen şöyle şuraya şey yapalım. Gir buraya. Gir buraya. Hatta şöyle yapalım. Biraz ilerler misin şu tarafa doğru? Tamam. Burayı kıralım. Sizin alan biraz daha büyük olsun. Zaten siz de büyüksünüz. Şu aradakini kıralım. Alamadım. Aldım. Kırmaya devam baba. Bak koyunların alt taraf yeşillenmeye başladı galiba. Ya şey hep öyle miydi orası hatırlamıyorum da. Ve kürek yine gitti. Toprak geliyor sürekli, artık değişir misin birader ya? Bu ne? Deri geldi, buğday geldi. Hemen buğdayları ekelim. Şöyle üç tane gelmişti. Üçünü de ekelim. Şuraya biz bir ağaç çekelim yine. Güzel. Şunu kıralım. Bekle. Aa, şey yapalım. Kürek yapalım yine biz. Kürek lazım bize. Bu arada güzel karpuz geliyor ha. Bayağı karpuz geldi. Oo tamam. Çimenli toprak. Güzel. Huş fidanı da geldi. Çok iyi. Huş ağacımız da olur. Huş ağacını da nereye ekelim? Şuraya ekelim mi mesela? Böyle daha çok şuraya doğru. Şuraya bir toprak koyalım. Toprağın üstüne de huş fidanı koyalım. Şuraya bir tık genişletelim biz. Şunu dönüştür. Şunu al.
Güzel. Şimdi bunu kırdığımız zaman taş bu gelecek. Upgrade in. Tamam. Geri sayım başladı. Bakalım ne geliyor? Aynen taş geldi. Hadi o zaman kazma yapalım. Kazmamız vardı gerçi, doğru. Çimenli toprak kalsın orada. Bakalım. Şu an burası çimenlenmeye devam ediyor zaten. Artık taş itemler de yapmaya başlayacağız. Bu güzel olacak. Buradakiler uzuyor mu? Onlar da hayvanları çiftleştirmek için işe yarayacak. Bir tane böyle e, kırmızılı fantastik bir inek vardı ya. Ondan gelecek mi acaba? Onunla kaseyle sağ tıklayınca galiba e, şey şey veriyordu. O kömür de gelmeye başladı. Tamam. Şimdi fırınımızı da yaparız. Yakıtımız da geliyor zaten. Seni kıralım hemen. Çakıl geliyor mu? Yok abi, çakıl gelmiyor. Bunlar diorit mi? Yani ne işimize yarayacak hiç bilmiyorum açıkçası. Aha, fantastik inek geldi. Dur, fantastik ineğe yer yapalım. Dur bakayım. Ee, huş zemin var. Gel. Geç şöyle. Geç, ilerle. İlerle oraya doğru. Oraya ilerler misin kardeşim? Şekilli şükürlü gözüküyorsun diye istediğini yapma hakkın yok. Bu adanın patronu benim. Oğlum inatlaşma benimle. Tamam, bu eşeği de sokmayı başardık buraya. Yani çok da bunalan oldu ha. Köpek. Neyse, bu arada hiç şey yok ha. Ee, odun kalmadı bizde. Hepsini böyle sağa sola harcadık. Çitlere harcadık hepsini. En azından ağaçlarımız falan var. Biz bir tane daha ağaç mı yapsak? Neyse, bir tanesi büyüsün, ondan sonra şey yaparız. Ondan topladığımız e, odunlarla mekanı geliştirip daha fazla ağaç çekeriz oraya. Bakalım, şu an sadece sadece taş geliyor. Kaç kömür geldi? İki tane kömür geldi sadece. Aha tamam, tahtalar gelmeye başladı. Bir daha yine odunlardan veriyor.
Şimdi hazır bayağı taş varken ben bir e, fırın yapayım. Bu ne? Kireç taşı. E, nerede? Ha. Böyle bir fırın yapalım. Fırın nerede olsun? Fırın da bunun yanında olsun şöyle. Bunlar şimdi oldu mu abi? Bunlar bitti mi? Daha büyüyecek mi bunlar? Yok galiba tam bir blok büyüklüğe çıkması lazım. Şimdi emin de değilim. Hemen kırmayalım. Şunu dönüştürelim. Şurayı biraz büyütelim şöyle. Ve kırmaya devam edelim o zaman. Aha, yakıtımız geldi. Lan! Sen git kardeşim. Yaratıklar gelmeye başladı. Biz inekleri de biraz geri çekelim bence. İnekler de yine buraya bir blok mesafede duruyorlar. Biz genişletme hakkımızı şuradan kullanalım. Şöyle. Şimdi şunları kıralım. Tamam, bu kadar yetiyor mesafe. Şimdi şunu koy şöyle. Kardeş. Az çekilin şuradan ya. Birader az çekilin şuradan. Çekil. Çekil. Gitsenize bak şu uç tarafa doğru. Dur şunu alayım da ben bir. Git şöyle uç tarafa. Git. Uç tarafa git. Israrla üstüme geliyorlar. Aha, hepsini sıkıştırdım buraya. Tamam. Şu an hepsi gayet güvenli bir mesafede uzaklar. Merkez bloktan. İleride yine biraz daha uzaklaştırabiliriz. Ama yani gerek var mı emin değilim. İleride böyle her bir hayvanın o takip edeceği blok çıkana kadar hepsi şu an burada kalabilirler. Aha, gitti. Ha tamam, artık e, malzeme değiştirme zamanımız geldi. Şey yok. Böyle şunu aldık. Kuş kütüğümüz varmış en azından. Şunu aldık şöyle. Şöyle de bir çubuğumuzu yaptık. Gel sen de.
Şöyle bir kazmamızı yaptık. Geliştirme. Şimdi taş baltamızı yapalım. Şöyle olsun. Nasıl lan? Heh, tamam. Şunları bir atalım biz. Siz zaten kullanmayacağım. Yeninizi yapacağım sizin. Seni atalım. Sen şuraya gelebilirsin. Sen şöyle gir. Şunu at. Şunları at. Şöyle komple siz gidin ya. Ne gerek var? Tamam, bir de ne lazım? Kürek lazım. Dur. Çubukları da attık. Bunları da attık. Bak çok güzel. Demir de geliyor. Mis gibi. Ne var? Tüy var. Kahverengi mantar var. Ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Böyle kır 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 kır. Bir dakika şimdi ee, şunları biz bir ısıtalım. Bir demirimiz olsun bizim. Ondan sonra şunun yerini bir değiştirelim. Ha bu da şu büyümüş galiba değil mi? Ha yine kırmayayım. Beklesin o. Bizim şu ağaçlar niye büyümüyor acaba? Bunu alalım. Şuraya koyalım. Ee, siz ısınıyorsunuz. Tamam. İçine koyalım. Şimdi ee, yarım blok yapayım ben bir. Öyle bir şey varmış. Önlem amaçlı. Hani bunu koyuyormuşsun. Bunun da üstüne koyduğun zaman yaratık şunun üstüne spawn oluyor filan. Creeper. Hatta taştan yapalım onu. Taştan mı yapsak? Gerek yok ya. Buradan hayvanlara çok bir zararı olmaz herhalde diye düşünüyorum. Olmaz. Tamam, biz şu mesafeden kırmaya devam edelim. Oğlum. Tamam. Bir korkmadım değil. Çok korkak bir oyuncuyum. Kırmaya devam et. Kırmaya devam et. Bir de bu nasıl yok oldu ya? Ben mi kırdım bunu? Ne yaptım? Kömür geldi. Demir geldi. Çok güzel. Demirler gelmeye devam ediyor. Çakıl bir türlü alamadık. Sürekli düşüyor. Siktir git.
Altıma sıçıyordum var ya, patlasaydı burada biterdik. Hele şu suyu falan kaybetsek yani şu an su en değerli şey gibi bir şey şu an adada. Neden? Çünkü en az ondan var. Hangisi en azsa en değerli odur. Ee, kase nasıl yapıyorduk bu arada ya? Neyse şunu kırmaya devam edelim biz. Şu an çok da böyle önemli bir şey gelmiyor gibi. Kırmızı mantar falan yani bunlar da çok önemli değil gibi geliyor açıkçası bana. İlk defa oynuyorum Skyblock'u. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Belki de önemlidir. Çakıllar düşüyor yine. Ne geldi lan? Bu ne lan? Tavşan geldi. Aga siz ne boka yarayacağınız? Size de bir mekan yapalım da. Gel şöyle ilerle. Şuraya geç. Tavşan için biraz büyük mü oldu burası? Neredesiniz oğlum, göremiyorum da ya. Şöyle ilerle oraya. Hah, gir oraya, aferin ya. Öbürü nerede? Arkadaşın nerede? Atladın mı bir yerden? Ne oldu? Aa, bilmiyorum. Bir tane sen varsın burada sadece. Lan dur şey. Bunu kapatalım şöyle. Sen elime gel. Yarım blok şunun üstüne koyalım. Ne çok ses çıkartıyorsunuz siz de birader ya. Neyse, bu bölümü burada bırakalım. Artık diğer bölümden devam ederiz. Diğer bölümde, üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.